Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Spider-Man Örümcek Adam simülasyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son bu skin'i almıştık. Bu skin olmuştuk. Adam filan dövmüştük. Suçlu filan avlamıştık böyle güzel yerlerde. Venom filan Thanos avlamıştık. Bunun ikinci bölümü. Dedim bunun ikinci bölümü. Bu sevilmiş. Bunun ikinci bölümünü niye çekmiyorum dedim. Ben de tamam çekeyim dedim. Ondan sonra çektim. Evet şu anda karşımdasınız. Şimdi şurada bir Venomcuk varmış. Arkadaşlar zaten bu oyunu artık anladınız nasıl oyun olduğunu. Yani ilk videomu izlemediyseniz bu oyun izleyin çünkü orada her şeyi anlatıyordum. Bu videoda sadece Venom keseceğiz, adam keseceğiz. Ve arka arka vuracağım. <laughs> Böyle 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 arka arka şak şak şak. Oğlum, ya yürü git. <laughs> 100 saat kesmeye uğraştım. Tak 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 mouse sesi geldi arkadaşlar. Mouse sesi geldiği için üzgünüm. Mouse'um bu aralar kafayı çıldırıyor. Böyle tık, böyle sesler çıkarıyor. Mouse'um için üzgünüm. Hoppa, hop. Şurada bir kapışma dönüyor. Hemen Spider-Man öl bakayım. Sen kötü Spider-Man'sin. Kötü Spidey. Veya iyiydi çok bilmiyorum. <laughs> Her önüme gelen Spidey'di keserim. Herkesi keserim. Oh yeah. Allah Allah yere çık. Lan. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Spider-Man yere girerse ne olur? Yeah. Az önce gördünüz yere girersem ne olacağını. Evet. Siz burada ne yapıyorsunuz beyler? Ha ha ha. Criminals ha ha. Bunların bütün Marvel evrenini yok etmeye çalışan adam beni of. Marvel evrenini yok etmeye o adam çok güçlü. O adamı öldüremezdim. Çok bayağı güçlüydü o adam. Bu skin'i öldüremezdim. Hemen başka ve daha güçlü bir skin'e geçelim. Bu şey yani. Nasıl desem. Normal gezmelik skinim. Asıl skin'e geri dönelim o zaman biz.
Hemen asıl skinimiz nerede? Burada. Evet. Şimdi bununla herkesi keserim abi. Bu çünkü bayağı güçlü bir skin. Bayağı güçlü bir skin. Ha, şununla şunu avlayamadım. Thanos, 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 Thanos. Thanos kardeşim. Seni keserim, hiç kimse senden haberin olmaz. Elektro sen bir yürü git. Thanos sen de yürü git. Artık bu skinle tokatlıyorum yani bu skinle. Bu skin'e tokatlıyorum. Nice yani. Nice. Nice. Nice yapıyorum. Hemen şuradan uça uça. Kız Spidey, kız Spidey, kız Spidey. Senin burada olmam. Sen öl. Thanos Bey sen benimle kapışın. Hı, tamam Thanos Bey. Sen Ladis. Oha. Evet. <laughs> En güçlü Spider-Man. Benim kostümümden bile bu kostüm yok artık. Adam benim kostümümden daha iyi şey almış. Kostümde bayağı bir şey var. Adam Marvel zırhı almış bildiğin. Iron Man'den almış. Bunu da ben Iron Man'den aldım ama adam Iron Man'den daha iyisini almış. Helal be. İyi, ben de daha iyisini alırım. Hemen eve gidiyoruz. Eve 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 gittik. Tamam, evde skin beğenelim. Ya çok adam nereden almış acaba o skin'i? Bunlar var yani. Aynen bunlar var. Adam acaba nereden almış? Garip. Bu mu? Hayır, bu değil. Güzel ama Robux'lu. Bu da değildi adamın aldığı. Bu da değildi. Bu da değildi. Bu da değildi. Ben bunu alacağım. Kardeşim vurma. Vurma. Ya vurma. Vururum. Ağzına vuracağım bir gün bunları ne? Sinirlendirdiler beni. Ağızlarına vuracağım. Abi vurma abi diyecekler.
Biraz Thanos kesin. Thor. Abi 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 King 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 King. Bununla dalamam ki. Bunu öldüremem ki. Run. Havada sıktı ya. Monster canavarı canavar avlama şeyiyle sıktı ya. Canavar öldürme silahıyla sıktı. Ben canavar mıyım? Havada sıkıyorum. Yok, öldüm öldüm öldüm. Kaç. Kaç, sıkmadan kaç. Sıkmadan kaç. Silahla sıkmadan kaç. Canım çok az. Bu ne? Adamı yenemedik. İn şuraya. Şuraya in. Tamam ya. Adamı bir türlü yenemedik ya. Ben çok yetenekli bir Spidey'im. Geri geri bile zıplarım. Hoppa. A, a, a. Bak şimdi basketbolda ters. Arkadaşlar bakın şimdi basketbolda ters. Ben ters olarak ters basket atmayı, basketbolda ters basket atmaya çalışırken ben. <laughs> Arkadaşlar şu anda Spider-Man top, tamam mı? Şu da benim, bu da benim. Arkamı döneyim. Spider-Man atıyorum. Topu attım. Top gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hop. Buraya düşüyor. İki kalenin arasına düşüyor. <laughs> Daha detaylı göstereyim. Allah. Bu benim. Burası yüzüm, tamam mı? Orası yüzüm. Denizde şey. Alan. Şey alanı. Yok, deniz değil. Şöyle yapalım, tamam. Böyle. Ben buradayım. Denize dönük. Spider-Man'de top atıyorum. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Bam. Buraya düşüyor. Yani kaleye düşme imkanı var aslında. Birkaç kere kaleye atmışlığım olmuştu. Ama bayağı zor. Bunu kesmeye çalışacağım. İlk defa kesmeye çalışacaktım. Oyun dondu. Hey! Allah! Adamı hiçbir şey yapamıyorum ya.
Üf. Uçtum, uçtum, kafam uçtu. Birisi zamanı mı dondurdu? <laughs> Zamanı dondurdu. Saldırın Thanos, senin vurarım kafana, vurdum. Hop zıpla. <laughs> Thanos'la şeyi Venom'u oyun oynuyor Venom'u. Venom gel küçük küçük küçük. Sen de gel. Venom gel küçük küçük küçük. Venom gel küçük küçük. Küçük küçük Venom gel. Küçük küçük Venom gel. Spiderman bana vurma bak. Kardeşim bana vurma ya. Uf, Thanos gitti. Tamam. Vay Spidey vay. Benim canım azaldı. Sizi korudum ben. Sizin ölmeyin diye korudum. Sen, ben sonra ölmeyin diye koruyup havaya uçtuğumda beni aile sarıp yere vurdun ha. Ha. Bu hayatta Spiderman'siniz. Diğer Spiderman'lere güvenmeyin. Tabi arkadaşınızsa güvenebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ama tanımadığınız bir Spidey ise sakın ama sakın güvenmeyin. Çünkü benim gibi içinden Venom çıkabilir. Ah. Nerede kalmıştık? Evet. Az önce bir ses size geldi mi? Ben onu... Benim gibi bir şey dedi az önce. Tam duymadım. Ses size geldi mi? Gelmedi mi? Gelmediyse sıkıntı yok. Tamam. Bir garip oldum ama neyse. Bütün dünyadaki Spiderman'leri yok edeceğim. Ve sadece ben kalacağım. Ya bir ses geliyor gibi. Ha ha ha. Gülme sesi geldi. O neydi? Neyse, bu video buraya kadar olsun o zaman. Neyse, biraz daha devam ettirelim. Çok kısa olmasın.
Kostümde bir değişiklik mi var? Ha, yokmuş. Neyse. Dediğimi sakın unutmayın. Bütün dünyayı ben kaplayacağım ve içimdeki insanı kendime bulacağım ve bütün dünyayı ben ele geçireceğim. Şimdi size nasıl yaptığımı anlatayım. Nasıl insanın içine girdiğimi anlatayım. Şimdi insan bir tane Venom keserken, yani kardeşimden keserken onun içine küçücük bir Venom taneci kostümüne gelmişti. Ve ben o kostümden yararlanarak o kostümü komple kapladım. Ve artık kostümün içindeyim. Ve beni durduracak bir şey yok. Ne? Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır, olamaz bu, olamaz bu, olamaz. Peki, Epic. Tabii ki de Epic. Hı? Neyse. Hı? O ses de size geldi mi? Çünkü bana bir neyse diye bir ses geldi. Anlamıyorum ne olduğunu. Neyse, bu video buraya kadar olacak. Ne olduğunu Spider-Man evreninde galiba bir bozukluk var.
Evet. Evren siliniyor. Neden evren siliniyor? Ne? Çok. Ha? Buraya bir şey bırakmış. Çok yavaş yavaş size ele geçireceğim. Yani arkadaşlar çok yavaş yavaş size ele geçireceğim cümlesini biliyor musunuz yoksa bilmiyor musunuz? Neyse bu video buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın ve bye bye.